Evet, Sambor'a yüz altmış metre gibi bir şey kaldı. Ee, bir kamp buldum. Hemen dedim videoya gir. Şurada bir tane bakır bıçak var dostlar. Hemen aldım. Bakalım başka neler var. Bu neymiş? Oo, bronz ok. Al babacığım. Şurada bir şey daha var. Bu ne lan? Bu ne? Kazık gibi bir şey. Bir tane daha bronz ok var. Onu da al. Burayı güzel bir sömürmek lazım. Ne var abi orada? Şarap şişesi var. Eğil bakayım, altında bir şeyler yok. Çubuklar var. Çubuk, kütük mütük, yakacak, yakmalık odun. Al anasını satayım. Taşı da al. Bu arada ben gelirken, yani yolda gelirken taş maş topladım. Bu taş kazmalar, baltalar bayağı para ediyor ya abi. Böyle yollarda gidip gelirken mesela siz e, bir dakika. Çubuk, başka bir şey. Yollarda gidip gelirken toplayacağım abi. İşte taştır, çubuktur, bilmem nedir, ne bulursam. E abi hiçbir şey çıkmadı ya. Dayı buralarda bir şey yok. Al çubuğu. Bir dakika, bir şu ayarlardan bir e, grafik çözünürlük değil de parlaklığı biraz arttırsam ben. Şöyle bir yüz yirmi yapalım. Çok bir şey görmüyorum da. C değişiklikleri kaybet, kaydet, devam et. Belki bir tık daha görünür ordu. Neyse şuradan Sambor'a varalım abi. Şöyle giderken bakın şöyle topluyorum abi. Taş maş mesela ne bulursa alıyor. Hatta nasılsa videoda değilim diye böyle e, şey de değilim. Koşturmuyorum da, yavaş koşuyorum mesela. Yavaş gidiyorum. Toplasın diye mesela bakın çubuk otuz sekiz kırk tane çubuk oldu. Taş, taş çok sıkıntı ya. Taş yok. Şöyle yoldan gidelim, belki bir şey görürüz. Evet, Sambor'a geldik. Dayolo. Ama bu adam harbi deli ya. Şuna bakar mısın? Ta nereye ev yapmış. Gerçi biz de uzak bir yere ev yaptık ama konuş bakalım. Evet. Ee, gelip problemi anlatayım deme. Bir avcı kulübesinde yaşıyorsun. Şaka maka. Tabii ki kusura bakıyorum. Yeşillik ve tahıl türüyle besleniyorum diyor. Devam et. Avlamam gereken bir baykuş var mı? Hmm. Baykuşu bul. Nerede abicim baykuş? Oğlum bak taş baltanı çalarım vallahi. Söylesene oğlum baykuş nerede lan? Bir dakika, ses geliyor. Aha.
Ses geliyor, duyuyorum. Biraz daha bir dakika ses açmam lazım. Ne? Aha. Oğlum. Babacım. Böyle ufuk der gibi uzaklaştı. Uzaklaştı. Aha. Oğlum burada bir yerdesin lan. Oğlum, dalga mı geçiyorsunuz ya? Nerede abi baykuş? Lan. Ses gitti. Ya orada bir yerde ama. Oğlum yoksa baykuş senin elinde de benimle mi şey geçiyorsun ya? Yo değil. Abicim baykuş. Bu mu lan? Tahta geyik heykelcik ne alaka lan? Bu heykelleri takip edince mi bulacağız? Oğlum ses çok yakından geliyor ya. Vallahi bak. Hiç de sevmem böyle şeyleri ya. Neredesin lan? Göster. Aha buldum. İpne. Ulan baykuş, ben harbiden baykuş arıyorum ya. Casus sen nesin ya? Altın verdiler. Ya var ya.
Biri buna bunu takip et diye altın vermiş de. Şu bulduğumuz geyik heykelcikleri benim çok hoşuma gitti ya. Bunlar büyük ihtimalle bir şey yani bilmiyorum para eder diye düşünüyorum. Buralarda da bayağı kil. Oha! Topla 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 topla. Ne olduğunu bilmiyorsan değerlidir abi. Şarap şişesi. Kuzu göbeği mantarı, kuzu göbeği, kuzu göbeği. Kuzu göbeği bayağı topladık abi. Para da etmiyor zaten. Şu, e, heykelcikler belki. Sambor'a git diyor da Sambor büyük ihtimalle şimdi şey yapmayacak abi. Bizle konuşmayacak. Gece oldu da bir deneyelim. Aha. Oğlum bak bu heykelleri topluyorum var ya. Yani şimdi böyle enteresan bir şey ya. Hani böyle gittiğinde <coughs> ne bileyim böyle tanesi bin sikke etsin gibi falan böyle hayaller kuruyorsun ama çubuk hala da buluyorum yani. Buralara gündüz gözüyle de bakmak lazım aslında. Ya da böyle oyunlarda şey olur. Oyunun içine böyle şeyler atarlar, böyle objeler. Ee, atıyorum o objeyi alıp <clears throat> birine verdiğinde böyle yüksek meblağ sana, yani oyunun içinde saklanmış hediye gibi. Heh. Tamam. Evet, senin baykuşu hallettim diyor. Onu tanıyor musun diyor. Karnım ağrıdı gülmekten. Ölümsüz yumruktaki birisiydi diyor. Hazırlam, hatta yarın gelebilirsin, çok daha iyi olur. Ertesi güne kadar bekle. Ya babacım. Senin sandığını soyardım ama bir şey yok ki. E ertesi güne kadar bekle diyor. Şimdi kamp ateşi mi kuracağız? Neyse bu bölüm böyle beraber biraz ee... bir dakika abi ya. Mecbur bir neredeydi mobilyacılık? Yakmalık odun değil babacım. Mobilya, kamp ateşi. Hı. Ya yeme beni işte. Hiçbir şey yok buralarda ya. Aha. Lan. O neydi lan öyle?
Orada bir yerde kurt vardı herhalde. Neyse. Ateş yaktık. Gelemez herhalde ibini. Uyu bakayım, sabah olsun bir. <clears throat> Kurt murt yok deme lan. Yok. Neredeydi bu lamanın evi? Yürü. Neredesin lan? Ha oğlum hala uyuyor mu lan? Ha iyi. Paket hazır mı? Sıcak mı dedin? Hayır sen. Al bakalım, Tutki'ye gidip Volra'da bizzat teslim et. Üü, Tutki'ye gideceğiz. Ee, gizemli parsel. Tutki. Tutki neresi? Üf, bin iki yüz yirmi dokuz dedi ya la. Oba. Evet arkadaşlar, yani bin iki yüz yirmi dokuz metre gidene kadar sizi baymayayım. Şöyle ufak ufak lootlana lootlana gidelim abi, ne yapalım ya. Yani daha bu bölümde daha yarısına geldik. Üçte birine geldik. Bir şeyler keşfeder miyiz acaba buralarda, kamp mamp? Oradaki neydi lan? Ayı mı lan o? Ha, vahşi hayvan öldür diyor ya bize yani. Bir şey öldürelim ama ayıyı da öldüremeyiz zannımca ya. Aa domuz. Domuzu öldürürüm lan. Mü acaba? Anam. Oğlum o benim son mızrağım mıydı? Aman tanrım. Kesin öleceğiz. Kesin öleceğiz abi. Oğlum o benim son mızrağımmış ya. Kaç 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 kaç. Doğru yönde bari koşalım. Oğlum bırakır mısın kardeş peşimi? Bak bırak beni ne olur. Ne olur. Oğlum ördek deme bana ya. Ördeği öldürüyorum saymıyorsun işte vahşi hayvandan. Geliyor mu lan? Ha bıraktı. Oh bıraktı. Oğlum ölecektik ya. Bir dakika abi ya. Yiyecek bir şey de yok benim üstümde ya. Bir, bir dakika ya. Neredesin mızrak? Kütük mü? Al oğlum sen istemediğin kadar kütük vereyim lan. Biraz mızrak yapalım abi biz. Baksana abi yani domuzu öldürürüm dedim. Mızrağı bir attım. Gitti abi. Tamam dördü de bırak. ikiye geç. Şuradan Q de mızrak. Aa fazla üretecektim ama. Ya bunu her defasında var ya. Daha fazla üret. E, F. Üret hepsini evet. Üret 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 üret.
Hı. Bir dakika. Ahşap mızrak. beşte abi. beş dedik, eğil. Şu vahşi hayvan avlama işini yapmam lazım ya. Yakından atarsak. Boynundan. Lan! Vurabildim mi ben onu? Mızrağım nerede? La anında kayboluyor ya. Anında kayboluyor ya. Heh, orada. Ben oğlum seni avlamazsam var ya. Bir şeyler avlayalım abi artık yani. Avcılık becerisi de lazım ya. Sen zaten biraz sonra kan kaybından ölürsün kardeş. Bak kaçma. Oğlum. Ya niye vuramıyorum ki? Biraz daha yaklaşalım. Aha, hadi. İyice tam üzerine gelince vurmak lazım. Heh. Seni öldüreceğim ya. Senin kaçarın yok ki. Hadi artık ya. Ne ölmez geyikmişsin. Abi öl artık. Gitgide de yavaşlıyor olması lazım ama. Pek. Heh, sonunda ya. Yüz abi. Heh, evet. Vahşi hayvan avlama ortadan kalktı. Ah be, tamam. İyi. Şimdi bir sekiz yüz elli metre ben koşayım. Orada görüşürüz.